Merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile birlikte zamanda yolculuk yapıyoruz. Hazır mısınız? Çünkü kendimizi gizemlerle dolu Antik Mısır'da bulacağız.
Bu bir kum saati, antik zamanlardan kalan bir miras. İnanamıyorum. Antik Mısır'dayım. Burası piramitler ülkesi. Bu kumlar fazlasıyla orijinal. Mısır'da olduğuma hala inanamıyorum. Burada tanıştığım arkadaşım Yusuf ile birlikte piramitlerin yanı başında turluyoruz. Mısır'ın antik semt pazarında gezinmek bile bir harika. Bu yapıların sırrı hala çözülememiş, oldukça gizemli görünüyor. Kum fırtınaları çok sert esiyor. Piramitlerin altındaki gizemli odalarda oldukça gizli şekiller var. Bu gizemli odada acaba ne saklı? Esrarengiz gözüküyor. Hadi açılman gerek. Vay canına. Burası da ne böyle? Mısır her zaman bu kadar gizemli miydi? Çok fantastik. Çok keyif aldığım ve birçok şeye şaşırdığım bir yolculuk oldu. Bu parşömenlerle biraz Mısır üzerine çalışmam lazım. Oldukça fazla gizemli ve macera dolu. Semboller harflere dönüşüyor. Bu inanılmaz. Yeni maceraların çok yakında olduğunu hissedebiliyorum. Bu portal kapısı yeni maceraya doğru gidiyor.
Vay canına, ne maceraydı ama. Efe ile yeni keşiflerde buluşmak için videomuzu beğenmeyi ve Hayal Makinesi'ne abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.